Birinci olarak şunu görmemiz gerekiyor. Burada e, verilen bir on birimlik parça var. Bu buraya katlanmış. Onu biliyoruz. E, katlanmışsa öncelikle ilk haline getirmekte fayda var diyoruz. Her zaman bunu söylemiştik zaten. O zaman buradan ilk haline getirdik. E, bu doğru buraya katlandı. Burası doksan derece. Buradaki açıortay, buradaki açıortay. Şuna dikkat edin. Buradan gelen doğru doksan. Burası doksan, burası doksan. O zaman bu üçü birbirine paralel demektir. Paralellik varsa şurada bir eşitlik var. Ben bunu devam ettirmiş olsam, böyle devam ettirmiş olsam burada da bir eşitlik olmalı. Burada da bir eşitlik olacak. Tabii şu da ona eşit. E bunların eşitliği dik gelip iki eşit parçaya bölüyorsa o zaman açıyı da iki eşit parçaya bölecek. Demek ki buradaki açıların her biri otuzar derece arkadaşlar. Bu da altmış derece olarak biliniyor. Şimdi gelelim şuraya. Buradaki değerimize y desek buraya y deriz. Buraya da y deriz. otuzun karşısı y ise x dediğimiz yer iki y'ye eşit oldu. Bunu devam ettirdiğimizde, buradan devam ettirdiğimizde burası y, burası y, burası da y kadar. Çünkü muhteşem üçlüyü oluşturur. Devam ettirdiğimizde paralel olur. Paralelse z kuralından otuz, otuz, otuz eşitliği varsa bunlar birbirine eşit. Burada da altmış altmış eşitliği olacak. Onun için bunların üçü birbirine eşit. Şurayı bir e, sildim. Devam ettirsem, şuradan devam ettirsem o zaman tam orta nokta olmuş olacak. Y ise burası y bölü iki olacak. Yani y artı y bölü iki artı dört değerimiz toplamda ona eşit olacak. Bu durumda bunu diğer tarafa attım. iki, üç y bölü iki eşittir altıya. on iki y eşittir dörde. E biz x dediğimiz yeri arıyoruz. X dediğimiz yerde iki y'ye eşit olduğuna göre x eşittir buradan sekiz birim olarak çıkacak arkadaşlar. Cevabımız da E şıkkı olur.